Polietilen wax, düşük moleküler ağırlıklı bir polietilen polimerdir. Toz formunda, flake şeklinde veya emülsiyon halde kullanım alanları vardır. Pigment ıslatma, yağlama, kimyasal direnç, ısı direnci ve termal stabilite sağlaması sebebiyle çeşitli proseslerde tercih edilir. Polietilen wax'ın en çok kullanıldığı sektör compound sektörüdür. Polietilen wax'lar compound üretiminde kaydırıcı ve dispersiyon ajanı olarak kullanılmaktadırlar. Aynı zamanda malzemenin işlenirken kalıptan ayrılmasını sağlayarak kolay işlenmesinde etkin rol üstlenirler. Polietilen wax boya sektöründe de çizilme direncini artırma, matlaştırma, reoloji düzenleme amacıyla kullanılır. Teknik sorularınızla ilgili bizleri arayabilir veya videomuzun altına not bırakabilirsiniz.